Kıymetli Hazirun, sizi en samimi ve kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu güzel ve değerli bir toplantının hazırlanmasında başta Maide Hanım olmak üzere e, İSAR Tıp Ahlak Çalışma Grubu'na, bu çalıştayda değerli konuşmalar yapacak olan e, kıymetli e, hocalarıma ve e, değerli katılımcılara teşekkür ediyorum. Aslında bu toplantı daha önceki bir tarihte planlanmıştı. E, fakat tarih değişikliği olunca ben, ben bu yeni tarihte yurt dışında başka bir toplantıya davetli konuşmacı olarak katılma durumu söz konusu olduğu için e, ve bu güzel çalıştayda da e, bu tebliğden vazgeçmek istemediğimizden dolayı e, bu konuşmayı e, kayıt altına aldık. Çünkü aynı zamanda ve tarihte e, başka bir yerde konuşma yapmam e, gerekiyor. Onun için e, sizlerin kıymetli hoşgörüsüne sığınıyorum. Ben konuşmamı şu şekilde hazırladım. Konuşmamın başlığı genetik bilginin epistemolojisi ve biricikliği. Bu e, başlık altında önce genetik eksepsiyonalizm kavramını inceleyeceğim. Daha sonra bu kavram altında tartışılan ve önemli olan genetik bilginin epistemolojisiyle ilgili bazı konulara temas ettikten sonra bu e, özel epistemolojinin içermiş olduğu konular ve etik boyutlara e, temas edeceğim. Konuşmamın son bölümünde ise bu e, konu etrafında yapılan e, diskursun bir eleştirel analizini yapmaya çalıştıktan sonra sonuç bölümünde bazı çıkarımlarda ve e, tezlerde e, bulunacağım. Şimdi öncelikle belki e, böylesi bir konuda e, konuşurken genetik bilgi dediğimizde neyi anlıyoruz? Bunu netleştirmekte fayda var kanaatindeyim. Şimdi bir genetik, genetik bilgiden geniş anlamda genetik bilgiyi kastedebiliriz ki o zaman genetik bilim alanındaki mevcut bilgilerin tümünü kastediyoruz. Diğer taraftan dar anlamda genetik bilgi dediğimizde ise herhangi bir test, genetik test veya bir genetik inceleme sonucu insanın hali hazırdaki veya gelecekteki sağlıkla, sağlığıyla ilgili e, tüm bilgileri kastediyoruz. İşte bu konuşmada da ben aslında genetik bilgi dediğimde dar anlamda genetik bilgiyi kastediyor olacağım.
Özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren e, bilim dünyasında genetik eksepsiyonalizm ya da e, genetik biriciklik diye tercüme edebileceğimiz bir kavram oldukça yoğun bir şekilde tartışılmaya başlandı. Bu kavramın ana tezi şuydu. Genetik bilgi tıptaki diğer bilgilerden farklı özelliklere sahip olduğu için sağlık sisteminde kullanımının özel düzenlemelerle belirlenmesi gerekir. Ve buna binaen genetik bilgilerin sadece kendine has biricik istisnai özellikleri vardır ve bu özelliklerden dolayı diğer bilgilere daha kolay insanların aleyhinde olacak şekilde kullanılabilir veya suistimaller olabilir. Şimdi böyle bir tezi savunan bir görüş söz konusu olduğu zaman biz böylesi bir görüş içerisinde haklı olarak şu soruyu sorabiliriz. Gerçekten genetik bilgi biricik veya benzersiz midir? Bu soruyu sorduğumuzda önce bir epistemolojik seviyede genetik bilginin özelliklerini tartışmamız gerekir. Diğer taraftan aynı şekilde insan genomunun benzersizliği acaba tek başına genetik bilgiye sağlık sisteminde ve sosyal hayatta özel bir yer verilmesi için yeterli midir sorusunu sorarız ki bu da konunun etik boyutunu teşkil etmektedir. Yani bu özellikteki bilgilerin acaba ahlaki açıdan ifade ettiği anlam nedir? Ki bunu da ben e, belli tezler ve alt tezler bağlamında açmaya çalışacağım. Şimdi bu tip tartışmalarda, yani genetik bilginin epistemolojisi ve etiği söz konusu olduğunda bir takım alt tezler savunulmuş. Biraz önce bahsetmiş olduğum ana tezin altında olarak. Bu alt tezlerden birincisi ve en önemlisi, her insan genomu benzersizdir ve biriciktir. İşte tek yumurta ikizlerini e, ayrı düşünecek olursak e, gerçekten e, her insan genomu biyolojik seviyede benzersiz bir özelliğe sahip olmaktadır. İşte bu özellikten dolayı da bazı alanlarda, örneğin adli tıpta, işte herhangi bir e, suç işlenilen yerde e, suç işleyen kişinin ya da katilin işte dokusu, kanı vesaire kalmışsa o zaman e, bu özellikler e, bağlamında bir tespit söz konusu olur ki buna da işte İngilizce'de genetic fingerprinting dediğimiz kavramı kullanmaktayız. Şimdi bu teze, bu tartışmalar çerçevesinde eleştiriler getirilmiştir. Denmiştir ki e, tamam, yani insan genomu benzersizdir, e, biriciktir veya bir kişinin aidiyetini ortaya koymak için kullanılmakta. Fakat diğer taraftan aynı şekilde parmak izi veyahut da bir iris taraması da benzeri özelliğe sahiptir. Yani bir insanın parmak izinin hiçbir diğer insanla e, aynı olmadığını biz biliyoruz.
Fakat bu eleştiriye de ne diyelim karşı eleştiri getirilmiştir. O da şu şekildedir. Tamam, e, parmak izi, iris taraması belki e, ne diyelim bir kişiyi tespit etmemizde e, işe yaramaktadır. Fakat biz bunu mesela bir e, gen testinde olduğu gibi babalık testinde kullanamayız. Veyahut da bir parmak izi kişinin sağlık durumu hakkında herhangi bize bir bilgi vermez diyerek e, bu görüş e, genetik epistemolojiyi e, ve eks, e, eksepsiyonalizmi savunan kişiler tarafından e, eleştirilmiştir. Bu konudaki ikinci alt tez ise prediktif genetik testler bazı genetik hastalıkların gelecekte ortaya çıkması ihtimali ile ilgili olarak bilgi verir e, demektedir. İşte burada predictive power dediğimiz, yani prediktif e, güç söz konusudur. Belli prediktif genetik testlerin. Hatta bu konu tartışılırken e, uzmanlar kendi aralarında işte genetic prophecy, e, prophetic potential veya future diary gibi e, efendim e, genetik kehanet, işte peygamberi potansiyel veyahut da geleceğin günlüğü gibi bir takım e, deyimler kullanmışlardır. E, şimdi burada söz konusu olan şey şudur. Genlerdeki belli mutasyonlar bazı hastalıkların hangi oranla ileride ortaya çıkabileceğini hesaplamamıza yardım eder. İşte bunun en tipik örneklerinden bir tanesi B R C A bir veya iki genlerindeki mutasyon durumunda bu mutasyon sahip olan kadınlarda artık farklı çalışmalara göre farklı sonuçlar var. yüzde kırk ila seksen oranında bu kadınların meme ileride gelecekte meme kanserine yakalanma riski söz konusudur ve yine aynı şekilde oldukça yüksek bir oranda e, ovaryal kansere yakalanma durumu söz konusudur. <clears throat> Yine aynı grupta ele alacağımız prediktif genetik testlerden diğeri ise Huntington testidir ve bu testin pozitif olması halinde ise o kişinin e, sonraki yıllarda yüzde yüz, yani yüzde kırk ya da yüzde seksen değil, yüzde yüz Huntington hastalığına yakalanma riskini biz e, tespit etmiş oluyoruz. İşte bu durumdan dolayı sadece epistemolojik anlamda değil, felsefi anlamda da yeni kavramlar üretilmiş. İşte bodies at risk veya embodied e, at risk healthy ill gibi yeni kavramlar ki biraz sonra bunlara biraz değineceğim. Şimdi bu görüş yine bu tartışma içerisinde, bu tiz kursun içerisinde eleştirilmişler, eleştirilmiştir. Şöyle bir argümanla eleştirilmiştir. Kolesterol değerleriyle de biz kalp krizi hakkında belli tahminlerde bulunabiliyoruz. Veya bir kişi çok sigara içiyorsa işte onun hangi oranda üç aşağı beş yukarı akciğer kanserine yakalanma riski olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu aslında biricik bir özellik değildir denmiştir.
E, fakat e, yine genetik eksepsiyonizmi savunanlar tarafından bu eleştiri eleştirilmiştir. E, evet, e, belki işte kolesterol değerleri belli bir risk oranını söylemekte, fakat işte Huntington hastalığı gibi yüzde yüz bir şekilde e, efendim yüksek kolesterol olan ya da çok e, sigara içen bir kişinin akciğerden öleceğini söylememiz mümkün değildir. Ve e, bununla birlikte işte çoğunda e, prevensiyon imkanlarının olmadığı, e, yani bir takım önleme imkanlarının olmadığını biz bilmekteyiz. Dolayısıyla e, bu aynı anlama gelmemektedir denmektedir. Şimdi tabii burada biraz önce bahsettim. Sadece konu işte tez, antitez bağlamında değil, aynı zamanda tıp felsefesi bağlamında da tartışılması gerektiği kanaatindeyim ben. Neden? Çünkü işte bu mutasyon, yani B R C A bir ve iki mutasyonuna sahip olan bir kadın, işte malum henüz bir meme kanserinin efendim içermiş olduğu semptomlara sahip değil veyahut da meme kanseri henüz e, vücutta söz konusu değil ama bu kadına pekala biz hasta mıdır? Hasta bir insan mıdır diyeceğiz. Diğer taraftan yine işte Huntington testi ki e, biraz önce dediğim gibi yüzde yüz bir ihtimalle bunu tespit etmemiz mümkün, ileride bu hastalığa şey yakalanacağını e, ve bu embriyonel safhada bunu tespit etmemiz söz konusu. Acaba bu embriyo e, bir hasta bir embriyo mudur ya da bu şahıs hasta bir şahıs mıdır? E, diğer bir e, test, e, bir diğer alt tez bu genetik eksepsiyonizm tartışmaları sırasında şudur, üçüncü tez. Genetik bilgi, genetik bağı olan akrabaların sağlığı ile ilgili önemli bilgiler içerir. Yani bir aile bireyinde belli bir testi yapıyorsunuz. Bu genetik test bazı durumlarda bir kardeş için de size dolaylı bir şekilde bazı bilgileri iletebilir. Ee, ve tabii anlam taşır bu diğer birey için. Örneğin bir kişide bir genetik hastalığın taşıyıcısı olduğunu tespit edilmesi, eğer anne ve baba sağlıklıysa, mesela otozomal resesif bir hastalık için söz konusudur bu. Ee, belki aynı e, taşıyıcılık e, olayı diğer kardeşler için de anlamı vardır. Şimdi bu tez de eleştirilmiş, bu genetik eksepsiyonizme karşı olan kişiler tarafından ve denmiştir ki aynı aile içerisinde ve evde yaşayan kişilerde bir enfeksiyon hastalığı varsa da e, bu durum diğer bir aile bireyi için bir tehlike teşkil etmektedir. Dolayısıyla işte genetik e, bilgiyle enfeksiyon hastalığı hakkındaki bir bilgi arasında aslında pek fark yoktur denmiştir. Fakat bu görüş de genetik eksepsiyonalist olanlar tarafından eleştirilmiştir. Çünkü aile bireyleri aynı evde oturmuyorsa İnfeksiyon hastalığı argümanı geçersizdir. Yani burada e, aynı evde oturan insanların akrabalığından ziyade aynı mekanı e, da bulunmalarından dolayı bir hastalık riski söz konusudur. Yani işte efendim e, birinci durumda genetik bilgiyle ilgili işte diyelim İstanbul'da yaşayan bir kardeş e, otozomal resesif bir bilgiyi elde ettiğinde ilk defa diyelim bir ailede Los Angeles'ta yaşayan kardeşi, kardeşi için bu bilgi bir anlamı ifade etse e, ama enfeksiyon hastalığı söz konusu olduğunda tabii ki farklı mekanlarda olduğu için aynı argüman ve aynı eleştiri burada geçerli değildir denmiştir. E, tabii burada e, bu epistemolojik e, özellikten dolayı bazı etik sorunlar da ortaya çıkmaktadır. Nedir o sorunlar? Eğer bir kişiye yapılan genetik test kardeşler için de eğer bir anlam taşıyorsa o zaman o test için kardeşlerin de rızası alınmalı mıdır yapılması durumunda? Tabii burada bu soruyu sorduğumuzda işte hemen karşımıza e, ne diyelim modern zamanların en meşhur e, etik ilkesi olan özerklik karşımıza çıkmakta. Ve bu e, ilkenin e, pratik iz düşümü olan bilme ve bilmeme, yani teşhisi bilme ya da ve bilmeme hakkı veya bir test sonucunu bilme ya da bilmeme hakkı karşımıza çıkmaktadır ki bunlar eminim bugün içerisinde detaylı bir şekilde tartışılacaktır. Şimdi bütün bu söylediklerimi e, özellikle bu akrabalarla ilgili bilgi e, konusunu müşahhas hale getirmek için ben e, gerçek hayatta e, yaşanılabilen biraz modifiye edilmiş bir vakayı burada e, sunmak istiyorum. Tabii burada Ayşe Hanım anonim bir isimdir. E, vaka şöyle: Ayşe Hanım hayatı seven ve yoğun sosyal yaşam olan bir kadındır. Annesi ve teyzesi meme kanserinden vefat ettiğinden dolayı B R C A testi yaptırmak istemektedir. Fakat diğer kız kardeşi bu bilgiyi bilmek istememektedir. Ayşe Hanım kız kardeşinin itirazına rağmen testi yaptırır ve test pozitif çıkar. Bu bilgi yani bir e, bu genlerde bir modifikasyon e, olduğu sonucu çıkar. Bu bilgiyi diğer kız kardeşine de iletir. Ayşe Hanım bu bilgiyi öğrendikten sonra tamamen farklı bir insan olur ve kendini sosyal hayattan tamamen tecrit eder. Tabi bu vaka çerçevesinde birçok e, etik, epistemolojik ve felsefi sorunlar, soruları dile getirebiliriz. İşte Ayşe Hanım bu bağlamda hasta mıdır? Veya Ayşe Hanım'ın bilme hakkı kardeşinin bilmeme hakkından daha üstün müdür? Ve yine aynı şekilde Ayşe Hanım acaba ahlaken doğru davranmış mıdır?
Bu tabii tartışılabilir. E, bu şey içerisinde, çalıştay e, sürecinde bu konular. E, diğer bir e, alt tez ise e, dördüncü tez olarak genetik bilgi ruhu, ruh sağlığını etkiler denmektedir. İşte burada biraz önce bahsettiğim özellikle işte Ayşe Hanım'ın sosyal hayattan nasıl e, tecrit olduysa, işte ne bileyim depresif bir hale geldiyse vesaire, prediktif genetik testlerle oluşan e, sağlıklı hasta dediğimiz ya da semptomsuz hasta dediğimiz durum kişinin ruh sağlığını etkiler. Buna da tabii itiraz edilmiştir. E, denmiştir ki işte başka test sonuçları veyahut da bir başka bir teşhis de aynı şekilde illa bir genetik hastalık olması gerekmez. E, kişiyi, e, kişinin ruh sağlığını etkileyebilir. Bu da e, genetik bilgiyi epistemolojik anlamda farklı bir bilgi yapmaz denmiştir. Tabii burada buna da itiraz edilmiştir. Mesela diğer bilgilerde işte kolesterol ve akciğer kanserini örnek vermiştik hatırlarsanız. Ee, işte prevensiyonun olmaması, yani ben bir yaşam şeklini değiştirerek e, bu yaşam şeklinden doğacak olan bir hastalığı önlemem diğer durumlarda bir akciğer kanserinde sigara ve akciğer kanseri bağlantısı bağlamında mümkünken işte bir meme kanseri için bu söz konusu değildir. Velev ki siz tabii e, invazif cerrahi bir müdahaleyle mastektomi, yani işte bebeği, şey memeyi ortadan e, kaldırırsanız. Evet, bu bağlamda da e, tezler ve antitezler burada söz konusudur. Şimdi ben e, konuşmamın e, üçüncü e, ve son bölümünde e, bu genetik eksepsiyonalizm ve genetik bilginin epistemolojisi bağlamında e, geliştirilen diskursun bir eleştirel e, analizini yapmaya çalışacağım. Şimdi bir kere biz e, bilim tarihi içerisinde belli argümanları ve belli tezleri oluşmuş olduğu çağın e, tarihi bağlamından farklı ve bağımsız bir şekilde idrak etmememiz gerektiği kanaatindeyim. Eksepsiyonizmin tarihselliğinde burada asıl olan tarihteki çıkış nedenlerini ve tarihi dinamiklerini göz önünde bulundurarak onu daha iyi anlayıp anlayamayacağımızdır. Örnek vermek gerekirse bu söylemiş olduğum tezleri müşahhas hale getirmek için işte D N A dizi analizinin bir şifrenin çözülümü şeklinde tarif edilmesi ki işte özellikle popüler e, literatüre baktığımız zaman ya da gazetelere baktığımız zaman işte şu şu tarihlerde insan genomu çözüldü. İşte efendim e, genetiğin kodları çözüldü. Yani bir e, genetik bilgi bu bağlamda acaba bir şifre midir? İşte bunu da bazı yazarlar demek e, şu şekilde açıklamakta. Yani bu tip kavramların çıkması işte o yıllarda özellikle bilgisayar ve enformatik bilimlerindeki ortaya çıkan bir takım kavramlar burada o kavramları etkilemiştir ve eğer biz o kavramları şu anda hala şu veya bu şekilde kullanıyorsak o zaman e, mevcut bazı kavramlar perspektifinden o e, epistemolojik anlamda bilgiye yaklaşıyor ve bilgiyi o şekilde anlıyoruz demektir.
Tabii yine e, tarihi bağlamda işte daha önce AIDS'in e, eksepsiyonalizminden bahsedilmiştir. Bu e, genetik eksepsiyonalizmden daha önce olan bir kavramdır. E, fakat işte özellikle benim gibi katılımcılar arasında yaşı ileride olanlar hatırlayacaktır. seksenli yıllardan itibaren işte e, şey hastalığı, işte H I V pozitif olma durumu ya da AIDS hastalığı çok farklı bir hastalık olarak e, algılanmıştır. İşte çok farklı çözümler getirilmesi e, planlanmıştır. Fakat şu andaki bir takım geliştirilen işte aşılarla, ilaçlarla vesaire artık e, eksepsiyonalizmden bir normalleşmeye geçiş söz konusudur. Bu da bize belki genetik eksepsiyonalizmden e, zaman içerisinde normalleşmeye geçebileceğimiz e, tecrübesini aktarır. Bir de yeni çıkan bir alan var. iki bin beşten itibaren, yani genetik eksepsiyonalizmden çok daha sonra çıkmış olan nöroeksepsiyonalizmden. Bu kavramı da bu arada ben bu sunumu hazırlarken baktım. Nöroeksepsiyonalizm e, şu ana kadar e, benim gördüğüm en azından kaynaklarda ve taramalarda Türkçe'de yok. Bu vesileyle bu kavramı da Türkçe'de, İngilizce'de ve Almanca'da ve diğer dillerde kullanılmış ama Türkçe'de henüz kullanılmamış. İlk defa bu tebliğ sırasında kullanmış olalım. Evet, şimdi diğer bir eleştirel analizde değinmemiz gereken sonuçlardan bir tanesi ise e, epistemolojik bir takım özelliklerden etik pozisyonlara ve argümanlara geçiştir. İşte böylesi bir durum sadece genetik bağlamında değil, genel anlamda aslında bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren filozoflar ve etikçiler arasında tartışılmıştır. Yani bizim Türkçe'de kullanmış olduğumuz hepinizin bildiği bir deyim var. Durumdan vazife çıkarma. Yani burada şu soruyu sorabiliriz. Acaba biyolojik bir durumdan e, vazife çıkartmak doğru mudur? E, burada filozoflar işte bunu biz eğer yaparsak, e, önce bunun yanlış olduğunu yaparsak naturalistic fallacy, işte bunu bilmiyorum nasıl Türkçe'ye tercüme e, edelim. Yani tabii yanlış çıkarım olabilir ya da başka bir tecrübe olabilir. Bunun yanlış olduğunu söylemişlerdir. Diğer taraftan bu analiz çerçevesinde biyolojik bir durumdan vazife çıkarma aslında bize bağlı olan bir durum olduğu unutulmamalıdır. Yani etik sorun bilginin özelliğinde belki değil, bizim bilgiyle olan ilişkimizin sonuçlarındandır. Onun için işte belki bundan dolayı genetik epistemolojiyi biz çok daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışmalıyız ki etik sorunları daha doğru bir şekilde kavrayalım, anlayalım ve ahlaki açıdan doğru çözümleri bu bilginin özelliklerini göz önünde bulundurarak oluşturalım. Örnek vermek gerekirse bu söylediklerime işte ayrımcılık ve dışlama, değil mi? Yani biraz önce bahsettiğimiz e, durumlarda acaba e, bu oluyorsa aslında bu insan eliyle oluşan bir sorundur. Mesela burada bir örnek vermek gerekirse bundan birkaç gün önce e, Tanzanya'dan gelen bir arkadaşım oradaki Af, e, albino çocuklardan bahsetti ve onların durumundan bahsetti. Belki duymuşsunuzdur. Afrika'daki albino çocuklar e, işte teni e, efendim normal o popülasyonda siyahi olmasına rağmen e, beyaz olan, işte saçları beyaz olan e, çocuklar orada işte dışlanmakta, yakalanmakta, öldürülmekte, hatta öldürüldükten sonra organları parçalanmakta. Neden? Çünkü oradaki batıl inançlardan dolayı bu insanların işte e, bedeninin parçalarının büyülü güçlere sahip olduğu veyahut da işte bunun ailesinin, annesinin, babasının veya bu çocuğun tanrılar tarafından lanetlendiği gibi bir takım batıl inançlar söz konusu. Pekala, burada o zaman soru şu. E, biz bu albinizm olayının genetik bir takım özellikleri olduğunu da biliyoruz. Bu konuda tabii genetikçiler arasında bir takım tartışmalar var ama o zaman e, bu çocuğun teninin renginin beyaz olması mı sorun, yoksa teninin beyaz olduğundan dolayı bizim bu çocuğu toplumdan dışlamamız, hatta hayatına sonlamamız, öldürmemiz mi sorun, davranışımız mı sorun? İşte burada belki bu eksepsiyonizm çerçevesinde e, bu insanın davranışı da dile getirilmelidir diye e, düşünüyorum. Yine aynı şekilde işte B R C A bir iki mutasyonunun var olduğu ya da Huntington testi pozitif olan bir kişi eğer bir yaşam sigortası yaptırmak istiyorsa ya da hastalık sigortası yaptırmak istiyorsa, eğer sigorta şirketi bunu reddediyorsa veya çok yüksek primler alıyorsa, o zaman işte bu testin pozitif olması mı sorun, yoksa sigortanın bu kişilerden yüksek prim e, istemesi veyahut da işte yaşam sigortası yapmaması mı sorun? Bunu belki bu şekilde eleştirel analiz bağlamında değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Evet, sonuç bölümünde bazı e, yaklaşımlar ve perspektiflerin altını çizmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şahıs perspektifi. Genetik bilginin diğer tıbbi bilgilerden farklı bir muameleye tabi tutulup tutulmaması gerektiği sorusunu cevaplarken bireyin bu bilgiyi algılaması ve bu testlere yaklaşımı da dikkate alınmalıdır. Yani hatırlarsanız tebliğin başında hangi soruya cevap arayacağımızı söylemiştik. Acaba genetik bilgi farklı bir özelliğe mi sahiptir? Eğer böyle bir özelliğe sahipse bunun etik açıdan hangi anlama geldiğini incelememiz gerekir. İşte bütün bunları yaparken de e, bir şahsın bu konuda yaklaşımı e, önemlidir diye düşünüyorum. Diğer taraftan toplum perspektifi var. Yani ayrımcılık ve damgalama olaylarının ortaya çıkması sadece alınabilecek önlemler veya tedavi imkanları çerçevesinde değil, aynı zamanda şahsın ve toplumun bu konulara yaklaşımıyla alakalıdır. Yani sadece kişinin algılaması değil, toplumun yaklaşımı. İşte albino örneğinde olduğu gibi toplumun belli bir inancı var, bilimsel temellere dayanmayan ve bundan dolayı bir takım çok üzücü sonuçlar ortaya çıkmakta.
Bir de diskurs ihtiyacı söz konusu. Sosyal olarak kabul edilebilir, ekonomik olarak gerçekçi, etik açıdan meşru olan çözümleri genetik biliminin sağlık sisteminde uygulanması sırasında üretmek için çok daha kapsamlı ve yukarıda eksikliğine dikkat çektiğimiz noktaların göz önünde bulundurulduğu bir diskurs geliştirilmelidir. Bu konuda gerçekten e, ülkemizde e, kat edilmesi gereken çok mesafe olduğu kanaatine inanıyorum. Biliyorsunuz işte bazı etik konular söz konusu olduğunda hemen toplum e, içerisinde bir kutuplaşma, polarizasyon söz konusu oluyor ve artık şeyden ziyade, argümanlardan ziyade insanların siyasi ve politik görüşleri ön plana çıkarak çok verimsiz, argümanların değerlendirilmediği böyle bir kör dövüşü gibi maalesef bir tartışma ortamı oluşuyor ki ben buna e, diskurs e, demek istemiyorum. Diskurs dediğimde belli bir amacı, e, belli hedefleri ve belli bir strüktürü olan ve bilimsel bir takım argümanlara ve rasyonel gerekçelere dayanan bir tartışma şeklini ve kültürünü anlıyorum. Maalesef e, bu alanda e, daha kat etmemiz gereken uzun mesafeler olduğu kanaatindeyim ülkemizde. Bilgi kaynakları da tabii bu tartışmalarda önemli. Bilim dünyası, medya ve devletin ilgili kurumları genetik alanındaki bilimsel araştırma sonuçlarının vatandaşlara en uygun, kapsamlı ve anlaşılır bir biçimde ulaştırılmasında sorumluluk taşımaktadırlar. Bu görev hakkıyla yerine getirilebilirse, getirilse bile genetik bilgi şahsi ve toplumsal olarak diğer tıbbi bilgilerden farklı olarak algılanabilir ve yorumlanabilir. İşte burada malum işte e, sosyal e, medya ve dezinformasyon çağında bu konuda hatta önlerinde bir takım akademik e, ünvanların olan kişilerin yanlış bilgileri yayması ki bunu işte hepiniz hatırlıyorsunuz. E, pandemi döneminde işte aşılarla ilgili olan tartışmalarda ya da görüş bildirimlerinde yaşadık. Burada da kat edilmesi gereken önemli mesafeler var. Son olarak da e, bu tip tartışmalarda şumullü, bütüncül bir yaklaşımın önemli olduğunun altını vurgulamak isterim. Eksepsiyonizm üzerine yürütülen mevcut tartışmaların bir tarih şuurundan yoksun olarak yürütülmesi ciddi bir eksikliktir. Yani bu kavram ne zaman çıkmış, hangi şartlarda çıkmış, bu tartışma sırasında hangi özel kavramlar kullanılıyor ve bu özel kavramların hangi içeriği söz konusu? Belki bunları daha iyi anlamak için bilim tarihine çok daha eleştirel ve objektif bir şekilde yaklaşırsak o zaman daha faydalı ve mümbit bir tartışma ortamını yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Ve ancak bu şekilde etik sorunlara daha doğru, kalıcı ve anlamlı çözümler üretebiliriz. Evet, tebliğimin sonunda sizlere değerli hazirun, ilginiz ve sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ve günün kalan zamanında anlamlı, verimli bir çalıştay diliyorum. Kalın sağlıcakla efendim.